Ceylan Hanım ve Levent Bey'in tek çocuğu Lidya'dır. İleride Lidya'nın belli bir tasarrufa sahip olmasını isteyen Ceylan Hanım ve Levent Bey bir bankadan bir miktar yatırım fonunu Lidya'nın doğduğu gün almıştır. Lidya'nın doğumundan T yıl sonraki yatırım fonunun değeri F. F eşittir C çarpı ile modelleniyor. Buna göre kaç yıl sonra? Şimdi arkadaşlar T yıl sonraki yatırım fonu diyor ya, bir de doğduğu gün almış ya. O zaman derim ki T eşittir 0 için bakın burası ne olur? F eşittir C çarpı E üzerinde 0,1 çarpı 0. Yani C çarpı E üzerinde 0. E üzerinde 0'ın 1 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada neyi gördük? F eşittir C olduğunu gördük. Bu şimdi dursun. Kaç yıl sonra yatırım fonu değerinin 2 katı? Yani biz 2F olduğunda 0,1 çarpı T'yi arıyoruz. Buradaki T'yi arıyoruz. F ile C'nin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. F gördüğüm yere C yazdım. E üzerinde 0,1 yerine 1 bölü 10 yazdım. Çarpı T. Şimdi burada her tarafı C'ye böldüğümde burası 2 eşittir E üzerinde T bölü 10 oldu. Şimdi logaritma A tabanında x eşittir y ise bakın taban tabana gider kuralı. Yani x eşittir a üzerinde y. Bakın buradaki ifademiz yine a üzerinde y ya. Bakın taban tabana gider kuralı. Yani y eşittir a üzerinde x olur. Burada neye dikkat ediyorum? A'mız taban. Y'nin altına taban olarak geldi. Logaritma vardı. Şimdi yok. Burada A'mız taban. X'in altına taban olarak geldi. Şurayı düzeltiyorum arkadaşlar hemen. Logaritma A tabanında x olacaktı. Logaritma yoksa da logaritmayı ben ekliyorum. Logaritma A tabanında x oluyor. Öyleyse taban tabana gider kuralından bu logaritma E tabanında 2 eşittir T bölü 10. Bunun ln 2 olduğunu biliyoruz. T bölü 10 bölü 1 diyorum, içler dışlar yapıyorum. T eşittir 10 çarpı ln 2. Burada da hemen şunu hatırlayalım. Logaritma a tabanında b üzeri n, n çarpı logaritma a tabanında b idi. Dolayısıyla burası t eşittir ln 2 10. kuvvet oldu. Yani cevabımız Ceyhan oldu.